Merhaba arkadaşlar, ben Hakan, obantr Half-Life hikayesinin 17. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde askerlerle çarpıştım ve hayatta kalmayı başardım. Şimdi tekrardan Lambda kompleksine gitmek için macerama devam edeceğim. Umarım tek parça halinde o yere ulaşabilirim. Asansör geldi. Yukarı çıkalım. Bu oyunda çok dikkatli olmamız lazım. Nereden ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Gerçekten öyle. Oyunda heyecan bitmiyor arkadaşlar. Her an neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Hiçbir bölüm bir önceki bölüme benzemiyor. Half-Life'ı güzel bir oyun kılan şey de zaten bu. Yani hiçbir bölüm bir bölüme benzemiyor arkadaşlar bu oyunda gerçekten. Her bölümü oynayabilirsiniz. Şimdi buradan karşıya atlayacağım. Kendime enerji aldım. Radyasyona değmeden atlamam lazım. Tamamdır. Biraz değdik, bir şey olmaz. Giysi o kadardan koruyabiliyor. Bakalım burada ne varmış. Asker. Gizlice onu öldürdüm. Düşman izi yok efendim. <laughs> Şunu da öldürelim. Bir tane daha var. Yüzünü dön, yüzünü. Kaskından vurmak istemiyorum. Kaskından niye vurduk? Neyse. İki daha aldık. Burada başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bir tane daha enerji var. Onu da alalım. Tamamdır. Sağlık varmış. Önemli değil. Burada ne varmış? Askerler, uzaylılar birbirine karşı. Askerler uzaylıları öldürdü. Benim sayemde. Seni de aklayacağım oğlum. Tamamdır. Askerleri de hallettik. Uzaylıları da hallettik. İyi cephane bulduk burada. Müzikler gerçekten çok güzel. Burası mekanize piyade birliği tamir alanıymış beyler. Burada kocaman bir tank var. Şu kapıyı açmanın bir yolu var mı?
Kapının arkasından uzaylı sesi geliyor. Dikkatli olmak lazım. Peki ya şu kapı açılıyor mu? Ne yazık ki açılmıyor. Anladığım kadarıyla kapıyı açmanın tek yolu şu tankı kullanmak. Bir dakika beyler. Kapının arkasında uzaylılar var. En iyisi ben şuraya bir tuzak kurayım. Şimdi uzaylılar neye uğradıklarını şaşıracaklar. Doğrudan tuzağa çarpacak salaklar. Kapıyı açalım. Tamamdır, tuzak işe yaradı. Gelin, ışınlanın buraya. Başka uzaylı var mı? Varmış. Hepsini hallettik. Daha fazla uzaylı olabilir. Bakalım. Varmış zaten. Onu da hallettik. Burada başka ne var? Aha! Top var. Onların topu varsa bizde roketimiz var. Top gitti mi? Top gitmemiş. Hala ateş ediyor. Duvarı yıktı top ya. Topu hallettik. Hala uzaylılar var. Uzaylıları da halletmemiz lazım. En iyisi roketi kullanalım ya uzaylılara. Şuradan bir tane daha roket alalım. Başka uzaylı varmış. Onu da kendi silahıyla öldürdüm. Gel gel gel. Tamamdır. Öldürdük uzaylıyı. Şu kapı açılıyor mu? Ne yazık ki panel kırılmış. Bu kapıyı açamıyoruz. Bu taraftan gideceğiz. Burası zaten diğer tarafa açılıyor. Tamamdır. Bu kapıyı panelden açabiliriz. Bu kapı açıldı. Şimdi bu kapıyı kapayacağım. Öteki kapı bu kapı açılacak. Bakalım neyle karşılaşacağız. Evet beyler, sonunda Lambda çekirdeğine, Lambda kompleksine ulaşmayı başardık. Büyük bir mücadelenin ardından buradayız. Bu kapı açılıyor mu? Hayır. Bu kapı açılmıyor ama şu kapıyı kapayalım panelden. Arkamızdan bir uzaylının gelmesini hiç istemiyorum. Çünkü adamlar her yere ışınlanabiliyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Evet, buradaki paneli kullanarak aşağı inelim.
Şu kamyonla birlikte aşağı ineceğim arkadaşlar. Mermilerimi doldurayım. Tüm silahlarımı doldurayım. Aşağı indiğimde hazırlıklı olmak istiyorum. Tamam, tüm silahlarım dolu. Tabancayla gitmek akıllıca değil. En azından makinalıyla gidelim. M4'ümüzle gidelim. Bakalım ne varmış. Aha, bir headcrab. Aha. Tamamdır. Bunu hallettik. Başka var mı? Headcrab'imiz varmış şurada. Daha başka headcrab var mı? Herhalde yok. Buradaki uzaylıları hallettik. Havada kalmıştı beyler. Ondan dolayı bunu yaptım. Neyse. Burada önemli bir şey olabilir. Bir sürü kutu var. İyi bir cephane bulabiliriz burada. Şu kapı açılıyor mu? Ne yazık ki açılmıyor. Tamamdır. Cephane bulduk. Biraz enerji bulduk. Kutulardan bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Pek fazla bir şey bulamadık. Bir yukarıya çıkalım. Oo, iyi cephane. El bombaları. Bunlar da güzel. Canımız full zaten. Aşağı iniyoruz. Dikkatli gitmek lazım. Burada kan var beyler. Bir insanı öldürmüşler. Çok dikkatli olmak lazım. Aha, patlayıcılar var. Patlayıcılar yüzünden ölmek istemiyorum. Şurayı patlatalım. Burada çok tehlikeli şeyler olduğunu seziyorum. Elime güçlü bir silah aldım. Ölmek istemiyorum burada. Arkadaşlar gerçekten korkuyorum. Aha. Özel ajanlar var. Bir ajanı öldürmüşüm. Gel gel.
Bir tanesi gitti. Tamamdır. Özel ajanları öldürdük. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Her taraftan ajan çıkıyor. Canımızı dolduralım. Zırhımızı da dolduralım. Hala ajan olabilir burada. Ben bir aşağıya bakacağım. Burayı tamamen temizlediğimizden emin olmak istiyorum. İşte bu kadın ajanlar çok tehlikeli. Ayak seslerinden anlıyoruz. Yakında var mı? Bir tanesi de burada ölmüş. Yazık olmuş ya. Güzelim kadını öldürmüşüz. Ne yapalım? Bize ateş etmeseydi. Kadınlara ateş etmekten hiç hoşlanmıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta bir oyun. Bu kapı zaten diğer taraftaki kapıydı arkadaşlar. Hatta size göstereyim. Bu kapı işte şuradaki kapı. Canımı doldurayım burada. Güzel. İlerleyelim. Burada gösterdiğim kapı şuradaki kapıydı. Biz oraya öyle ulaştık. Şu taraftan gideceğiz. Buradan yukarıya çıkılıyor. Yukarıya çıkılmıyormuş beyler. Aşağı iniyoruz. Bakalım aşağıda ne gibi bir şeyle karşılaşacağız. Aşağıya indik. Burada bir sürü patlayıcı var.
Bu patlayıcıların arasında ne yapacağız? Patlayıcı... Her neyse, kapıyı açalım. Kapıyı açalım diyeceğim de burada uzaylılar var. Patlayıcıları yanlışlıkla patlatıp bizi öldürmesinler. Şunu da patlatalım. Uzaylılara karşı bir tuzak mı kursak? Ne yapsak? Boşver, tuzak elimizde de patlayabilir. En iyisi biz bomba atarla dalarız uzaylılara. Uzaylılar geliyor. Gel gel. Geber. Başka uzaylı. Aha, uzaylı ateş ediyor. Tamamdır. Uzaylıyı hallettik. Fazla mermimiz kalmamış. Lan. Lan. Abi ben bu işe gıcık oldum ya. Ben bu işe dalarım arkadaş. Şerefsiz uzaylılar. Burada cam bulabileceğim bir yer var mı? Şu patlayıcıyı da patlat. Burada cam bulabileceğim herhangi bir yer yok. Devam edelim. Aa, kapı açıldı.
I apologize, Mr. Freeman, but I couldn't risk opening that door until I was sure you'd scoured the area. This is the last entrance to the Lambda complex.
Sen en iyisini yapmışsın adamım.
Every other has been sealed off to contain the invasion. When we realized that you might actually make it here, we drew straws to see who should stay behind to let you through. Obviously, I drew the short one. My colleagues are waiting at the tip of the Lambda reactor. Waiting for you, I mean. The reactor is shut down right now, but you can activate it on your way up. You'll have to flood the core anyway to get into the teleportation labs. You're not authorized to know about those. But I can see you already know a great deal more than any one man is supposed to.
Anlaşıldı. Ben birazcık cephane bulmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, Lambda laboratuvarına ulaşmış sayılırız. Reaktörü suyla doldurmamız lazım. Gelecek bölümde onu yapacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.